Bizim yolumuz bellidir. Biz mazlumun yanındayız, zalimin karşısında. Karnı aç olanın sofrasıyız, üşüyenin yorganı. Kimsenin hakkını yemedik, kimseye boyun eğmedik. Çünkü insan dediğin onuruyla yaşar, şerefiyle ölür. Paranın, makamın peşinden koşanlar bir gün unutulur gider. İbrahim Küçük. Ama iyilik eden, adaletin peşinde koşan, o hep hatırlanır. Unutma, mazlumun ahı göğe yükselir, günü geldiğinde zalimi boğar. Biz susarsak haksızlık büyür. Biz durursak kötülük yürür. O yüzden her zaman, her yerde doğru olanı söylemekten, hakkı savunmaktan vazgeçmeyeceğiz. Sözler ve seslendiren İbrahim Küçük.